Şu anda oluşturduğumuz altılı masa yapısı Türkiye'de bir ilk. Bir ilk olduğu için insanlar bunun ruhunu, özünü bir miktar anladı ama anlayamayanların da olduğunu görüyoruz. Şimdi seçimlerden önce hiçbir partinin seçimde yüzde kaç alacağını önden hesap ederek bir çalışma olmaz. Yani öyle bir çalışmayla seçime gidilmez. Eğer öyle bir çalışmayla seçime gidilse o zaman her parti kendi yoluna. Altılı masa benim ismim üzerinde mutabık kalırsa tabii ki hem rahat seçilirim hem de en iyi şekilde yönetirim. Ama şu anda bizim önceliğimiz kim sorusu değil. Hani gazetecilikte 5N 1K var ya, <laughs> biz önce o 5 tane ne sorusunun cevabını verip ondan sonra kim sorusunun cevabını vermeyi sıralama olarak daha doğru görüyoruz. Seçim yaklaşıyor. Hükümetin de elindeki en önemli propaganda projelerinden bir tanesi bu. Bu proje de öyle hale getirildi ki ya bu çok kutsal, dokunulmaz. Bak dokunanı mahvederiz falan filan. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani. Doğruya doğru diyeceğiz, yanlışa yanlış diyeceğiz. Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki yani.
Biz ülkemiz adına iyi olan, güzel olan her şeyin yanındayız. Biz İYİ Parti olarak savunma sanayindeki bugüne kadar yapılmış, atılmış adımları şeffaflık ve faydacılık esasına dayalı olarak çok daha ileri noktalara götüreceğiz. Ve şundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şu ana kadar kazanılmış milletimizin çıkarına olan hiçbir yatırım, hiçbir tesisleşmenin de ne karşısında olacağız ne de onlara bir halel gelecek, sahip çıkacağız.
Altılı Masa'dan.
Hangisine inanalım?
Bir sözcü de evet biz destekleyeceğiz diyor.
Altılı masa bu. Hangisine inanacağız? Şimdi bütün aziz milletimiz bizi izliyor. Şimdi altılı masa oturdu. İktidar oldu. Allah korusun. Bugün bu gündem ortada. O diyor ki biz devam ettireceğiz. O diyor ki hayır. Ne olacak? Kriz çıktı. Masa mı dağılacak? Şunu unutmayın. İYİ Parti, şimdi ben Kürşat Zorlu'ya soruyorum. İsterse yayına da bağlanabilir. Ali Babacan size hayır dedi. Ne yapacaksınız masada? Hayır diyor, şu an dokunacağım diyor. Bu lafımız Ali Babacan'a mı? Soruyorum. Hepsini bir kenara bırakın. Bunlar da dokunmayacağız dese de dokunacaklar. Bunu unutmayın.
Bu açıklamaya rağmen inandırıcı gelmiyor mu size?
Net. Kesinlikle gelmiyor. Şimdi ben bir masada bir kişiyle oturacağım. O kişi diyecek ki ben bu işe dokunacağım. Ben diyeceğim ki hayır, ben dokundurtturmam. Ben HDP ile temastayım ve görüşmeler yapıyorum diyor Ali Babacan. İYİ Parti ile aynı masada oturuyor. Türklük ifadesini kaldıracağım diyor. İYİ Parti ile aynı masada oturuyor. Ondan sonra da biz diyoruz ki bunlar ayrı görüşlerdi. Bunu kim yer yani? Hepsi aslında aynı şeyi düşünüyor. Bir kitleye birisi bir kitleye oynuyor ama hepsi aynı noktada buluşacaklar. Bunu hep birlikte göreceğiz zamanı gelince.
Yani Türkiye için bu kadar önemli bir başarı sırf Erdoğan karşıtlığı üstünden yok mu sayılacak eğer altılı masa gelirse?
Kesinlikle yok sayılacak.
Bunu göreceğiz. Ellerinden geleni yapmaya çalışacaklar Bayraktar'ı. Ya buna inanın Allah aşkına, bakın bunlar bir araya geldikleri.
Dünyada ses getirdi çünkü Türkiye'nin geldiği nokta savunma sanayinde.
İnanın. Ya bir namus sözü vermediler mi işçilerimizi atmayacağız diye? İstanbul'dan Ankara Belediyesi'ne. Hani nerede bu kadar binlerce, on binlerce kardeşim dışarıda kaldı? Sırf AK Partili olduğu için. Hani nerede namus sözü? Buyurun. Namus sözü verdiler. Nerede bu namus sözü? İstanbul Büyükşehir Belediyesi tiyatrolarında terörist başı Öcalan'a özgürlük isteyen kişiler tiyatro oynatıyor. Hani İYİ Partiler hangi müdahalede bulunuyor? Pervin Buldan'la birlikte ağ çekiyorlar. Hangi İYİ Parti'nin bir müdahalesini gördünüz? Herkes İSKİ'de, İspark'ta hangi kadroların daha fazla çalıştığını biliyor. Hani İYİ Parti niye buna müdahale etmiyor? Böyle söylemlerle bu işler olmaz. İcraat lazım. Hani bu icraatlar, soruyorum size. Biz Ekrem İmamoğlu'nun HDP ile yakınlığını inkar edebilir mi? Bu toplumda kim inkar edebilir bunu? Buna rağmen İYİ Parti'nin bu konuya gösterdiği bir tane tepki gösterin bana. Pervin Buldan'la Sayın Meral Akşener'in ismini aynı tweetin içerisinde atmadılar mı? Bu Pervin Buldan Sayın Akşener'e kocamın katilleri arasında diye gösterdiği kişi değil miydi Sayın Akşener? Hani niye hiç tepki göstermediler? Soruyorum Allah aşkına ya. Bir kişi çıksın bunu anlatsın. Bunlar lafa geldi mi böyle? Yarın gelsinler, birisi Bayraktar'ı işlerini durdurup onu yok etmeye çalışırken İYİ Parti bugün Ekrem İmamoğlu'nu izlediği gibi aynı şekilde onları da izleyecek. Bunu unutmayın. İşte örneği ortada. Evet.
Evet. Şimdi biliyorsunuz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çirkin bir iftira atıldı. Türk Tabipler Birliği eski başkanı Şebnem Korur Fincancı tarafından. Evet. Şebnem Korur Fincancı da 2 yıl 8 ay 15 gün hapis cezası aldı.
Evet.
Ali Babacan eşiyle birlikte kendisine geçmiş olsun dileklerini iletti. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu geçmiş olsun dileğini nasıl karşıladınız?
Artık Ali Babacan'ı ne kadar ülkemize düşman, ülkemize karşı bu tür hareketlerin içerisinde olan insan varsa yanında görmeye alışalım diyorum.
Evet.
Türklük kalksın diyen Ali Babacan. İHA'lara, SİHA'lara karşı Ali Babacan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, asil Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kimyasal silah kullanıldı iftirasını atan Şebnem Korur Fincancı'ya da geçmiş olsun ziyareti yapan, çıkırttığı zaman ona hoşgörülü konuşma yapan yine Ali Babacan. Ali Babacan ne oldu artık belli olmuş oldu. Bu saatten sonra kendini ne kadar anlatmaya çalışsa da ömür boyu bu lekeyi üstünde taşıyacak. Evet.
Koydu.
Bir değnek Babacan'da, bir değnek Davutoğlu'nda, bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar. Ama altılı masada sürekli sabrediyor. Bu sabır edenlerin içerisinde Sayın Akşener de var. Sayın Kılıçdaroğlu da var ki Sayın Kılıçdaroğlu <laughs> dehşet bir şekilde sabırlı, şaşırıyorum sabrına. Yani bu kadar lafa sabrediyor. Ama gördüğünüz gibi onlar sürekli Bir racon kesmekte ve kendisine bir laf etmekte. Sürecin sonunu göreceğiz. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partiler bunu kendine nasıl yediriyor bilmiyorum. Herkes kendi yoluna diyor. Bu da 0.2 0.3 alacak. Göreceğiz, hep birlikte göreceğiz. Diyor ki ben rahat seçilirim. Yani Kılıçdaroğlu zor seçilir. Bir kere burada buna diyor.
İddialı.
Ben rahat seçilirim, o zor seçilir. Bir kere burada bu var.
Hı hı.
İkincisi de diyor ki biz diyor bu 5N 1K olayını çözeceğiz. Seçim gözüken o ki yani hani konuşulan Sayın Bahçeli'nin de söylediğinin üstüne AK Partili Genel Başkan Yardımcıları da konuşuyor. Herhalde 14 Mayıs'ta seçim olur diye genel itibariyle herkeste bir tahmin var.
Evet, kulislerde bu konuşuluyor.
Kulisler bu şekilde gidiyor. Şimdi 14 Mayıs'ta seçim var. Biz Ocak ayının sonuna geldik. Bunlar 5N 1K'yı konuşuyor. Allah aşkına. Bunca uzun süredir bir aday belirleyemeyen altılı masa nasıl olacak da bu ülkedeki herhangi bir konuda karar alacak?
Hı hı.
Hangi konudan bahsedersek bak, köprü yapımı, baraj, vatandaşların hak ve özgürlükleriyle ilgili mesela bu EYT gibi bir konunun önüne geldiğini düşünün, asgari ücret, her şey demek ki bu kadar bu kadar uzayacak. Böyle devlet mi yönetilir ya? Bir aday belirleyemediler. Bakın Ocak ayının sonu geliyor.
Aday hususunda anlaşamadıklarını anlıyoruz. Yani mutlaka konuşuluyor, bize yansımıyor ama bir anlaşmazlık var gibi görünüyor aslında.
Ya bu masadan hiçbir şey olması mümkün değil ki. Hepsi ayrı konuşuyorlar. Hepsi birbirlerinin aleyhine atıyorlar. Hepsi dışarıdan birbirlerinin kuyularını kazıyorlar. Sonra da toplumun önüne çıkıyorlar. Biz 5N 1K'yı konuşuyor. Ne anladı şimdi vatandaş 5N 1K'dan? Ne anladı Allah aşkına, bizi izleyen izleyicilere soruyorum. Peki sonuç? Sonuç sıfır. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Vallahi <laughs> billahi ben şunu açık olarak söyleyeyim. Bunlar bir kere değil 100 kere bir araya gelseler her seferinde biz bir krizde böyle bu şekilde karşılaşmaya devam edeceğiz.